Facing it all, fearless.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rings of Elysium diye bir tane oyun var. Onu oynayacağız. Steam'den indirdim. Bunu bir dört beş saat içinde indirdi. yirmi altı gigabayt. Gerçekten mükemmel bir oyun. Ee, gördüğünüz gibi ilk önce aşağı iniyorsunuz. Yani siz ilk önce orada bölgeyi seçiyorsunuz. Evet. Bu ne? Backpack.
Hmm. Yine ben yanında varım.
Silah, silah. Bekle.
Ben, ben neden oynuyorum? Ben çok fazla ben.
Ha, bu, bu. Şunu alalım, bunu alalım. Tamam.
Bunda en azından yerden alma var.
Bunu hemen silahımızın şeyini değiştirelim. Ah, şunu alalım, bunu alalım.
Sis bombası alacağım ben.
Oğlum sis bombası almayı sevmiyorum ben. Kullanmayı sevmiyorum.
Bahçe oynayayım mı bak?
Aynısı ama neyse, boşver. Sıkıntı yok. Ya. Arkadaşlar sizlere şunu da göstermek istiyorum. Ee, bunun şöyle bir sıkıntısı var.
Grafikleri.
Bilmeyenler varsa size söyleyeyim. Çünkü bunu gerçekten az önce Berat'la oynadığımda da şey yapmıştım. Videonun sonunda söyleyeceğim sizler, sizlere. Böyle kit alalım.
Ee,
Türkçe yok benim bildiğim kadarıyla.
ayrıca şey, grafikler efsane çok güzel.
Grafiklerini ben acayip sevdim. Berat da benim yanımdaydı ilk oynadığımda.
Aynen.
Gerçekten çok güzel grafikleri.
Aynen çok beğendim.
Ama şöyle bir sıkıntımız var.
Ne bomba?
Adamlar hmm, nasıl diyeyim, buna takılıyor mu? Yani eh, söyleyemiyorum.
Ne oldu? Hı?
Glock alalım, severim. Bundan da alalım. Heh, A K kırk yedi mermisi. Mermi sıkıntısı çıkabiliyor. Ondan dolayı acayip dikkat, dikkat etmeniz lazım. Bak mesela bu ne? Silah bilmiyorum ama alalım A K yerine. Bu da yedi altmış iki ile çalışıyormuş. Bakalım. Groza. Hemen alırım. Yerden Groza çıkabiliyormuş. Bunu öğrendik.
<laughs> Çok güzel.
Güzel.
Güzel bence.
Bu ne?
Ne güzel. Çok güzel.
Bu sniper değil mi? Aynen bu oğlum, bu sniper'mış.
Yazıklar olsun. Oyun.
Groza sniper değil.
Aa bak çok.
Aynen, bu sniper.
Ee, ben de Tomorrow'la oynuyorum şu an.
Bu oyun bana göre ciddi anlamda basit bir oyun.
Ölürsem geberirim.
Yani ben ilk girdiğimden dolayı mı şey yaptı?
Yoksa gerçekten zor mu?
Gerçekten zor mu yoksa? Aa bak. Ses kasmanız bu oyunda çok önemli. Ciddi anlamda acayip önemli şey. Ses kasmazsanız bu oyunda oynayamazsınız bu oyunu.
Ay.
Yani size böyle anlatayım. Daha açık anlatamam çünkü. Bu oyunu ses kasmazsanız oynayamazsınız. Oğlum bunu at gitsin. Ah bak adam. Bu oyunda ses kasmak ciddi anlamda çok önemli bir şey. Yat mesela nerede? Abi grafikleri çok iyi ya. Hayatımda böyle bir grafik göremedim ben. Yani oynadığım oyunun en iyi grafiklerinden bir tanesi.
Aynen. İlk oynadığımda da bir tane patlama oldu. Patlamanın, patlamanın bile grafikleri çok güzeldi.
Of bak gördün mü? İşte bu oyunda ses kasmak o yüzden önemli. Birinci killimiz. Ben bu oyunu bu arada bir kere oynadım. Ondan dolayı konuşuyorum. Yoksa yani bu kadar fazla bilgi veremem.
Evet, daha
Airdrop var. Bak burada bir tane adam vardı en son gördüğünüzde.
daha yeni yeni alıştığımız için.
Aynen ben hassasiyet hassasiyet yap.
Benim hassasiyet kullanmak güzel.
Bakın şimdi ben bunu keskin nişancıyla öldüreyim mi? Altı merminin altısını da buna yediririm ya. Hmm. Burada. Orada bir yerdeydi sanırım.
Delireceğim ya. Abi çabuk yapar.
Abi çok güzel ya.
Evet, ben
Bu oyunda acayip bot var gibime geldi benim.
ben
Çünkü bakın botlar bir sıkıyor, sağlam sıkıyor ama şu bir deagle atalım mı bir tane? Bak görüyor musun? Sağlam, çok felaket sağlam sıkıyor. Of, kulağım çınladı ya. Şuna bunu değiştir. Bununla bunu değiştir.
Şöyle backpack'imize girelim. Bununla bunu değiştirelim. Bununla. Ha, aslında bu kalsın. Çantamızda yine iyi olur. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle biraz sargı bezi basalım. S D S'im geldi. Dolduralım. Bu oyunda enerji içeceği gibi bir şey yok. Yani P U B G'de oynadığımız gibi enerji içecekleri falan yok. Bana göre sanki yeni oyun gibi geldi. Yani o, bakın duyuyor musunuz botun gücünü?
Bot değil gibi. Evet.
Bu oyunda şöyle bir şey de var. Ben bu oyunda hassasiyet var mı yok mu?
Ama hassasiyet önemli değil gibi.
Bana da öyle geldi ya. Bak şu, sağ, şu botlar acayip iyi vuruyor ya.
Bakın
Bunlar ya bu.
bot değil gibi.
Aynen Berat'ın dediği gibi bot değil gibi ya. Bak bak bak.
Bir yere düşürdü. Baksana yirmi sekiz mermisi kaldı.
Tamam.
Yani bu bot değil ama.
Tamam sanki biraz öyle geldi.
on dokuz. on dokuz.
Bu candan sonra adamlar sizi böyle indiremiyor gibi böyle. Oğlum nereden sıkıyor lan? Şöyle bir can basalım biz. yüz yirmi saniye. Evet. Şöyle bir de mermi değiştirelim. Oyunun grafikleri çok güzel. Ben hayran kaldım şu grafiklere ya. Sırf şu oyunu grafik yüzünden oynuyorum biliyor musunuz?
Aynen. Tam grafik yüzünden oynanacak bir oyun. Beşe basarsan ee, şey gelirsin. Bomba.
Deagle alalım. Bir de Deagle alalım.
Uy, çok kötü sekiyor lan bu ne?
Ama çok güzel abi. Deagle'ın sekmesi bile acayip güzel. Al işte.
Bak bakın bakın. Diyor bak sevgimiz.
Çok iyi. Ben seviyorum abi bu oyun. Acayip güzel. Ben bu oyuna böyle takılıp kalırım.
Ana.
Aha dört x. Alırız.
Adam az önce burada geldi.
Aha bunu da alalım. Biz niye almadık?
K.
Şunu alalım.
Neyse.
Bu arada arkadaşlar size şöyle bir tane daha bilgiden bahsedeyim. Eğer alanın dışındaysanız şu an benim gibi e, ne oluyor biliyor musunuz? Eğer alanın dışındaysanız alan size direkt vuruyor. Böyle hani P U B G'de yavaş yavaş gelir de vurur ya kaçmaya çalışıyorsanız. Öyle değil işte. Allah. Oğlum motorum gitti la.
Aa, P U B G'deki aynı. Aha burada bak. Bu oyunda ses ve ah bak bir tane daha burada. Bu oyunda ses kasmak acayip önemli. Bu oyunda ses kasmazsanız bitirsiniz. Bittiniz yani, o kadar. Öldünüz. Kim geldi? Korkma.
Ben de anlamadım.
Bak şurada bir tane adam vardı.
Arkadaş incin çıkmışsın ama söylemiyorum.
İnsanlar neyse. Evet, oraya bir airdrop düştü. Airdrop'a hayatımda hiç gitmedim. Hayatımda değil mi? Zaten daha bugün indirdim. Yani hayatımda dedi alırım aklını. Hadi yaylan buradan. Evet, şu an şu an buraya geldik. Arkadaşlar şöyle olmasının sebebi de şu: Shift Tab basarsanız böyle olur ama sadece Tab basarsanız backpack'inizi açarsınız. Bunu da buradan bilgisini vereyim. Evet, şimdi geldik adamlarla savaşmaya. Adamların bir tanesi buradaydı. Bak bir tane ses ver. Ver bakayım oğlum. Yalnız airdrop nereye kadar yuvarlandı? Aha burada top. Top gibi airdrop. Oğlum orada da var lan. Çıldıracağım. Evet. Arkadaşlar ben hemen bekleyin. Bir şeye bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Gördüğünüz gibi e, az önce şeyin, şeyin içinden airdrop'a gittim. Airdrop'un içinden ne buldum? A işte e, ağır silah modundaki bir tane tabanca mı? Yok, tabanca demişim, yanlış, özür dilerim. Tabanca demeyeyim de böyle R G B bir tane silah var ya, böyle füze atan. Ha, ağır silah modundaki füze atandan bir, bir tane ondan çıktı mermisiyle birlikte. Bir tane de ne çıktı biliyor musunuz? Bir tane de A U G çıktı. Elimdeki A U G yani. Motoruma binelim. Bu arada e, T ile iniyorsunuz. Pardon, E ile sanırım. Aynen T, T. T ile iniyorsunuz. Pardon, T ile biniyorsunuz. T ile iniyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Adam direkt burada. Ben hemen bir alana gireyim. O T, T, T.
Mermi, mermi, mermi ne olur. Eyvallah. yüz on dokuz tane mermi. Hayvan. Bu kaç X merak ettim var ya bak şu an. iki x'tir büyük ihtimal. Aynen iki x. Bu aynı. El bombalarını almaya gerek yok. Söyleyelim. dört x alalım. Nerede dört x'imiz? Heh, çantamızda. Bunu böyle. Oy. Allah korkuyorum yine. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir özellik de var. Ama karaktere göre mi? Karaktere göre değil mi? Tam olarak bilmiyorum bunu. Yanlış bilgi de vermeyeyim. Heh bak mesela şu adamın üzerinde deneyebiliriz. Böyle bir yer kurabiliyorsunuz. Az önce orada adam vardı. Ben bir tekrardan alanın içine gireyim en iyisi. Hemen. Hop. Tamam, alanın içindeymişim. Bir sana sıkayım. Bak seni almaya geleceğim. Hatta gelmeme gerek bile yok. Of. İşte. Nasıl bir botsunuz siz? Kafasını alırım. Ha bak bu da aklımı al diyor ya. Alır vallahi senin de aklını. O çok seviyorsan gel. Buraya sıkıyordu ama nerede? Ben merak ettim bak. Oyunda gerçek oyuncu var mı? Vurduk, vurduğum kişilerden kaç tanesi gerçek oyuncu diye şu an düşünmeye çalışıyorum. Oyundaki herkes bot mu? Ya şu an ben normal maç giremiyorum çünkü on dakika istiyor. Şu an internetim çok fazla iyi değil büyük ihtimal. Ondan dolayı on dakika istediği için normal maça girmedim. Yok. Başka bir tane... Ay. Bu ne? Ha tamam. Bundan alalım. Bunu at. Bunu da at. Tamam.
Var mı lan bana kafa koyan? Elimdeki A V M mi, M yirmi dört mi tam olarak anlayamadım ama. Aha bak şimdi uçağa doğru gideceğiz. Uçaktayken aslında tam olarak uçağa gittiğimiz zaman ne oluyor bilmiyorum ama ben bu seferlik uçağa gitmek istemiyorum. Oh, arabayla ezdim adamı. Allah be. İki. Bakın hayvan. Bence bu bot değildi. Girmek yani al işte yani. Mesela bot. Beni de al. Ya da ben alma, sen git, görüşürüz. Beni mi alacak acaba? Ya istemiyorum, beni alma ya. Kaç kişi kalmış? Nerede yazıyor? Hiçbir dair.
Attention, everyone. This helicopter will only stay for a short period of time. There are four seats. Please board as soon as possible.
Ben daha adam vurmak istiyorum adam.
I repeat, there are only four seats. Please board as soon as possible.
Ya sadece ben kalmışım. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim açarsanız sevinirim.
Can't wait any longer. All personnel on board, prepare for takeoff.
Görüşürüz.
I repeat, prepare for takeoff.
Bay bay. Bak gördüğünüz gibi şehir patladı. Hadi görüşürüz. Oh, esneyesim geldi. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Gördüğünüz gibi şimdi ilk girdiğinizde sizin ekranınız böyle olacak. Hatta ben F on bir tuşuna basayım. Bakın gördüğünüz gibi olmuyor. Hatta şu an kamerayı da kendime doğru çevirdim. Gördüğünüz gibi F on bir tuşuyla olmuyor her şekilde. Bir tek bakın. Bunda olmuyor hiçbir şey. Buna geldiğimiz zaman mesela bekleyin şunu bir şey yapalım. Hı, mesela O B S. Gördüğünüz gibi. Bu tam ekran oluyor ama bu olmuyor. P U B G'de bildiğiniz gibi oluyor. Bunun için oh, burada siz de ilk girdiğinizde ayarlar bölümüne, şurada ayarlar bölümü var. Buna girdiğiniz zaman burada Windows Windows diye mi okunuyor artık, başka bir şey mi okunuyor, modu var. Bundan çıkıp gördüğünüz gibi borderless yaparsanız, e, borderless yaparsanız böyle olur. Full screen yaparsanız daha geniş açıda görebilirsiniz ve her şekilde daha iyi yaparsınız. Ben şu klavyenin heh, Windows tuşu. Buna istediğiniz gibi Windows'tan çıkıp böyle hmm, mesela şu mu varmış? Gördüğünüz gibi O B S'e falan girebiliyorsunuz.
Evet, bunu da belirtisini vereyim. Bu arada ben videonun içinde de söylemiştim. Ee, Legends yani şey modu mod demişim. Ee, dili değiştirme yok. Gördüğünüz gibi. Değiştirebilirseniz Çinliyseniz Çinli. Artık bu neyse diye bir tane bir şey varmış. Buna bakalım. Bunu bilmiyorum. İngiliz, İngilizce, Çinli, Minli, Japonlu diye bir tane şey var. Ben İngilizce kullanıyorum. Neden kullandığımı da size söyleyeyim. Bunu bilmeyen, yani bunu hiç kimse bilemez. Eğer Çinli birileri varsa. Zaten benimki de büyük ihtimal olmaz çünkü benimki Çin, yani anladınız siz. Sadece İngilizce bunlar var. Şeyler yok. Hemen videomuzu kapatalım. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de olmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada ne güzel birinci olduk var ya, mükemmel mükemmel. Bu arada o videoyu çektikten sonra bu videoyu çekiyorum.